Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ama Brawl Stars'ta yani bugün bir seri seri buldum arkadaşlar. Kendime rastgele bir kulübe gireceğim arkadaşlar. O kulüpten bir arkadaşımızı seçeceğim. yedi kişi çevrim içiymiş. Onunla birinci olursak çift hesaplaşmada o benim kanalıma abone olacak arkadaşlar. Bu bir, güzel bir şey bence. Ben bayağı beğendim. İnşallah birileri gelir. Şimdi kaç diyeyim? Hmm, yedi, yedi kişiden altıncı diyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Doluymuş, o zaman Mert'i davet ediyorum. Merhaba diyelim. Aboneli bir olacaksın. Ben Ege, bu hesap kardeşim Mert'in onu P T P almak için girdim. Ne demek istediğini anlamadım. Herhalde ilk başta bir hesapla ilgili düşündü ama hesapla ilgili değil arkadaşlar. Ya kabul et lütfen.
Onun için her zaman beklerim arkadaşlar. Siz de arkadaşlar kulübünüze gelip bunu yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. O kanalı söyle televizyondan açacağım. Çok iyi. Çekiyorum. Bir daha şey yapayım. Mer bir daha okuyayım sizin için. Merhaba merhaba. Sonra Mert, ben çok az abone bir YouTuber'ım, on beş abone var. Bu hesap benim değil. Hesabımı çalma, hesabımı istediğim şey yaptı ama hesap istemiyorum. Bir seri buldum. Yok hesap değil yazdım sonra. Rastgele ufuk görüp birinci olursa kanalıma abone olacaksın. Ben bu hesap kardeşimden ona pet epey almak için girdim. Burayı çok anlayamadım. Tabi kabul edersen yazdım ben de şuraya. Kanalı söyle televizyondan bakacağım dedi. Merak etmiş. Ben de is şey ismi Akıncı Akın Ellik ama bayağı bak. üç oyun çekiyorum yazdım bir de. O da bir saniye yazdı. Herhalde şu an bakıyor. Kabul ederse çok güzel olacak. Ve bana karakter de önerecek arkadaşlar. Bana da karakter önerebilir misin yazdım. Bir de karakterlerimi göstereyim. Arkadaşlar Küçük Hakan hesabını kaybettim ya. Çok üzgünüm. sekiz yazmıştı biliyorsunuz. Yani bilmiyorsunuz ama o sahneyi çekip YouTube'a atacaktım ama o sahneyi çekmeyi unuttum arkadaşlar. O yüzden atamadım. Çok özür dilerim. Shelly, Max, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, Tick, sekiz bit, Ems, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Piper, Pam, Frank, Bibi, Bea, Nani, Mortis, Tara, Jean, Max, Mister P, Sprout, Leon ve Gale var. Benim hesap çünkü hiç şeye girmedim arkadaşlar. Hiçbir şekilde başka hesap değil yani. Onu da söyleyeyim. Çünkü başka hesap olsa şurada değiştirme işareti olurdu. Ama yok yani. Benim yani. Buradan da anlıyorsunuz. Leon'un arkadaşlar. Bakıyor şu an herhalde. İnşallah burada. Win de alırsak çok mutlu olacağım. on altı aboneye çıkıyoruz arkadaşlar.
Çok iyi yazdım. Çok mu iyi yazdım yanlışlıkla. Demek ki bulunuyoruz arkadaşlar ya. on beş abonelik kanala göre bulunmak çok iyidir. Beşir Atali diye birisi abone olursa o benim. Tamamdır yazayım. Tamamsın da yazayım. Kral ya. Kral Mert. Karakter önerir misin de yazdım. Çok girecektik. Abone olmuş dedi. Çık oynaya. Öyle. Arkadaşlar gerçekten çok iyi birisiymiş. Arkadaşlarımızı da gönderelim. Yine de bir el atayım diye atalım diyeyim. Aynen dedi ve girek. Mert seni çok sevdim. Gerçekten çok iyi birisin. Alamadım, alamadım.
Hayır, öldüm Mert. Dur dur dur. Dur dur dur. Hayır hayır hayır. Dur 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 dur. Hayır. Sıkıntı yok ya. Dur. Yorum yazdım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi kaybettiğimiz halde abone oldu. Gerçekten çok iyi bir insan. Daha çok bu tarz videolar için beğeni bekliyorum. beş like'ınızı alırım. Arkadaşımız da büyük ihtimal videoyu izler. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.